2025 AGS sınavında 80 sorudan 15 tanesi sayısal yetenek sorusuydu. Bu sorulardan bir tanesi şekil yorum sorusu, bir tanesi ondalık sayılar, bir tanesi köklü sayılar, bir tanesi tek çift sayılar, bir tanesi mutlak değer, bir tanesi fonksiyonlar, bir tanesi denklem kurma, bir tanesi hız sorusu, iki tanesi ikişer sorulu kurallı soru ve bir tane 3 soruluk tablo sorusu vardı. Ondalık sayı sorusunda tüm virgülleri iki basamak sağa kaydırarak 4 işlem yapmak gerekiyordu. Köklü soruda kökleri birbiri cinsinden yazarak sadeleştirme yapınca sadece kök 3 kalıyordu. Tek çift sorusunda a artı 1 eşittir 2b artı c eşitliği verilmişti. 2 çarpı b ifadesinde b kaç olursa olsun 2 ile çarpıldığı için 2b ifadesi çift olmak zorunda. O halde a tek ise c çift olacaktı veya a çift ise c tek olacaktı. B hakkında da bilgi verilmediği için birinci ve ikinci öncüler hakkında kesinlik yoktu. Bu nedenle cevap yalnız 3 olacaktı. Mutlak değer sorusunda mutlak değer içinde olmayan tüm ifadeleri eşitliğin diğer tarafına atınca 4 eksi z ve 3z eksi 12 şeklinde bir sonuç ortaya çıkıyordu. Yani biri diğerinin 3 katı. Buradan yola çıkarak küçük olan mutlak değeri 3 ile çarpıp diğer mutlak değere eşitleyip denklemi çözmek gerekiyordu. Fonksiyon sorusunda fx artı 2 fonksiyonu verilip f a eşittir 2 bilgisi verilmişti. O halde x artı 2 eşittir a olursa x yerine a eksi 2 yazarak fonksiyonun a cinsinden karşılığını bulur, onu 2'ye eşitleriz. 3 aşamadan oluşan bir sınavın puan hesaplaması sorusunda birinci aşamada x adet soru çözülmüşse 3x puan ve üçüncü aşamada da puanların eşit olması için 3x puan alınmışsa soru sayısı da 3x olacaktır. Toplam soru sayısı 34 ise 34 eksi 4x adet soru ikinci aşamada çözülmüş ve iki katı olan 68 eksi 8x kadar puan alınmıştır. Toplam puan 54 olacağından tüm puanları toplar 54'e eşitleriz. Sarı, beyaz, turuncu renkli karelerden oluşan şekil sorusunda tek tek her ihtimali denemek gerekiyordu. Ahmet'in ev ofis arası depar atması ve Selim'in Ahmet'i görmezden gelmesi bir sayı doğrusu üzerinde başlayıp oran orantıda son buluyordu. Peki, Kubilay'ın kendi kendine tahtaya sayı yazıp başımıza bela alması. Yazdığı sayı 5 ise karesi 25'tir. 25 iki basamaklı olduğu için rakamları toplarsak 7 ve 7 tek basamaklı olduğu için tekrar karesini alırsak 49. Rakamları toplamı 13 ve tekrar rakamları toplamı ile 6. basamağa 4 yazılması gerekmekte. Bu kurala bağlı olarak B eksi A sorusunda tam kare ifadeleri tek tek deneyerek AB sayısını 18 buluyoruz. Dolayısıyla 8 eksi 1'den cevap 7 olacaktır. A ve B marka belleklerin olduğu tablo ise tablodaki boşlukları doldurarak cevaplanabilecek 3 sorudan ibaretti. Umarım hepsini çözebilmişsinizdir.